Ekosistem ekolojisi. Dünyamız tüm canlıları barındıran bir yaşam alanıdır. Bu yaşam alanı olan okyanuslar, akarsular, göller, tropikal ormanlar ve çöller canlıların yaşamsal faaliyetlerini sürdürdükleri ve üreyebildikleri yerlerdir. Canlılarla yaşadıkları çevre arasında karşılıklı bir etkileşim ve denge vardır. Hızla artan insan nüfusu ve sanayileşme beraberinde çevre sorunlarını da getirmektedir. İklim şartlarının değişmesi, tatlı su kaynaklarının azalması, hava, su ve toprak kirliliğinin artması o bölgelerde yaşayan canlıları olumsuz etkilemektedir. Canlıları ve canlıların yaşam alanlarını tanıyabilmek, küresel boyutta görülen sorunlara çözüm bulabilmek için ekolojik kavramları ve mekanizmaları iyi bilmek gerekir. Ekoloji terimi ilk kez bin sekiz yüz seksen altı yılında Ernst Haeckel tarafından kullanılmasına rağmen, İnsanların doğaya verdikleri zararların anlaşılması ve bu bilincin oluşması ancak bin dokuz yüz elli yıllardan sonra olmuştur. Ekolojinin iyi anlaşılabilmesi, canlıların meydana getirdiği organizasyon derecesinin gözden geçirilmesiyle mümkün olur. Canlıların organizasyon derecesine göre sıralanması sonucunda biyolojik spektrum ortaya çıkar. Bu spektrum hücreler, dokular, organlar, organ sistemleri, organizmalar, popülasyonlar, komüniteler, ekosistemler, biyosfer şeklinde sıralanır. Ekoloji bu organizasyonda organizmalar ve daha üst basamaklarla ilgilenir. Ekoloji, canlıların birbirleri ve çevreleriyle olan ilişkisini inceleyen bilim dalıdır. Ekoloji, organizma ekolojisi, popülasyon ekolojisi, komünite ekolojisi, ekosistem ekolojisi ve dünya ekolojisi şeklinde genişleyen kapsamlı bir bilimdir. Genetik, biyokimya, davranış bilimleri, fizyoloji, biyocoğrafya, meteoroloji, jeoloji gibi bilim dallarıyla ekoloji bilimi etkileşim halindedir. Canlıların yaşam süreleri içinde etkinliklerini sürdürdükleri canlı yani biyotik ve cansız yani abiyotik bileşenlerden oluşan faktörlerin tümüne çevre denir. Çevre, bir canlı topluluğunun yaşamsal faaliyetlerini doğrudan etkileyen fiziksel, kimyasal ve biyolojik bileşenlerin tümüdür. Canlı gruplarının üzerinde ya da içinde yaşadıkları kara, su ve hava gibi ortamlar cansız çevreyi oluşturur. Bir canlı grubunun aynı alanı paylaştığı farklı canlılar olabilir. Bu canlıların yaşam koşulları üzerinde etkili olan diğer canlılarsa canlı çevreyi meydana getirir. Ekosistemin canlı ve cansız bileşenleri. Ekosistem, birbiriyle etkileşim halinde bulunan belirli bir bölgedeki canlı ve cansız etmenlerin tümüdür. Her ekosistem canlı ve cansız bileşenlerden meydana gelir. Ekosistemde enerji akışının sağlıklı olması, besin zincirlerindeki canlı çeşitliliğinin sürekliliğine, madde döngülerinin yenilenmesine, canlı ve cansız bileşenlerin birbiriyle uyum içinde olmasına bağlıdır. Ekosistemde bu uyumun sürekli olması doğal kaynakların yenilenmesine olanak sağlar. Ancak doğal ya da yapay yollarla uyumun bozulması ekosistemde olumsuzluklara yol açar.
Bu olumsuzluklar canlı çeşitliliğinin azalmasına sebep olur. Canlı bileşenler, abiyotik bileşenler. İklim, sıcaklık, ışık, su, toprak ve mineraller cansız yani abiyotik bileşenleri oluşturur. Ortamın pH'ı da canlıları etkileyen bir faktördür. Canlıların yaşam ortamındaki iklim, ışık, sıcaklık, su, toprak yapısı gibi cansız bileşenler canlıların dağılımını etkiler. Canlıları etkileyen cansız bileşenler genel anlamda aşağıdaki başlıklar altında incelenebilir. İklim. Herhangi bir bölgede uzun yıllar gözlenen hava olaylarının ortalamasına iklim denir. Enlem, denizden uzaklık, deniz seviyesinden yükseklik, yer şekilleri iklimin oluşmasında etkilidir. Dünyanın hemen her bölgesinin kendine özgü bir iklimi vardır. Ekosistemde geniş alanlarda görülen iklime makroklima, küçük alanlarda görülen farklı iklim türlerine ise mikroklima denir. Ayrıca iklimin oluşması ekosistemlerdeki ışık ve nem miktarına, mevsimlere, sıcaklığa, rüzgara, basınca, volkanik etkilere de bağlıdır. Bunlardaki değişiklik zamanla iklimde değişikliğe yol açar. İklim şartları canlıların yeryüzüne yayılışını, üreme hızlarını, büyüme ve gelişmelerini, aktivitelerini belirler. Örneğin sıcaklığın yüksek olduğu kurak iklim koşullarında buharlaşma çok olduğu için türlerin yayılışı sınırlanır. Sadece yüksek sıcaklık ve susuzluğa dayanıklı olan türler bu iklim kuşağında yaşamsal faaliyetlerini sürdürebilir. Ülkemiz bulunduğu coğrafik konuma bağlı olarak farklı iklim kuşaklarının etkisi altındadır. Karasal iklim, Karadeniz ve Akdeniz iklimi gibi üç farklı iklim çeşidi canlıların dağılışında etkilidir. Portakal, limon, turunç, mandalina gibi turunçgiller, muz, pamuk, keçi boynuzu gibi bitkiler Akdeniz ikliminin hakim olduğu Akdeniz bölgesinde yetişir. Işık. Dünyanın enerji kaynağı güneştir. Ototrof canlılar fotosentezle güneş enerjisini kimyasal bağ enerjisine dönüştürür. Bu enerji, organik bileşiklerin yapısındaki atomlar arası bağlarda kimyasal bağ enerjisi şeklinde depo edilir. Güneş ışığının dalga boyu ve şiddeti fotosentezin hızını etkiler. Güneş ışığının süresi aynı zamanda bitkilerde çiçeklenmeyi de etkiler. Örneğin çiğdem ilkbaharda, kasımpatı sonbaharda çiçek açar. Güneş ışığının şiddeti, miktarı ve süresi bitkilerin uygun coğrafik alanlara yayılmasında etkilidir. Işık hayvanların davranışı ve hareketi üzerinde de etkilidir. Bazı hayvanlar gündüz, bazıları ise gece aktiftir. Güneş ışığı hayvanlarda üreme, göç etme, renk değiştirme gibi davranış değişikliklerine de yol açar.
Hayvanlar genellikle ilkbahar döneminde ürer. Sucul ekosistemlerde güneş ışığı ancak belirli derinliklere kadar ulaşabildiği için tür çeşitliliği ve sayısı sınırlıdır. Sıcaklık. Canlıların yapısında bulunan ve kimyasal tepkimeleri hızlandıran enzimler sıcaklık değişimlerinden etkilenir. Canlı sistemlerde enzimler olmadan hiçbir biyokimyasal tepkime gerçekleşmez. Bu nedenle enzimlerin çalışması için sıcaklığın belirli değerlerde olması gerekir. Sıcaklığın çok yüksek ya da çok düşük olması enzimlerin çalışmasını olumsuz etkiler. Bu durum canlı türlerinin çeşitliliğini azaltır. Bitkilerin çimlenme ve çiçeklenme dönemleri sıcaklığa bağlı olarak değişiklik gösterir. Hayvanlar büyüme, gelişme, üreme ve metabolik faaliyetleri sürdürebilmek için sıcaklığın uygun olduğu ortamlara ihtiyaç duyar. Yüksek sıcaklığın ve kuraklığın olduğu bölgelerde hayvanların su kaybı artar. Metabolizmaları bu durumdan olumsuz etkilenir. Sıcaklık artışı bazı hayvanlarda metabolizma hızını artırır. Düşük sıcaklığın olduğu ortamlarda hayvanların vücut sıcaklıklarını korunması ve besin bulmaları zorlaşır. Bu durumlar hayvanların yayılışlarını sınırlandırır. Sıcaklık değişimlerine bağlı olarak hayvanlar değişik adaptasyonlar sergiler. Örneğin çöl ile kutup tilkisi farklı vücut yapısına sahiptir. Kulak, kuyruk gibi vücut çıkıntılarının büyüklükleri ve kürk renkleri farklılık gösterir. Vücut sıcaklığı çevreye bağlı olarak değişen hayvanlar için bulundukları ortamın sıcaklığı hayati önem taşır. Hayvan davranışlarının ortaya çıkmasında da sıcaklık değişimleri önemli bir yere sahiptir. Kuşların uygun sıcaklığın olduğu bölgelere göç etmesi, farklı hayvan türlerinde sıcaklık değerlerine bağlı olarak üreme döneminin değişmesi, bazı canlıların kış uykusuna yatmaları, yuva yapmaları ve yuvalarında besin biriktirmeleri sıcaklığın etkilerine örnek verilebilir. Bitkiler de yaşadıkları ortam şartlarına göre değişik adaptasyonlar geliştirir. Çölde yaşayan kaktüs gibi bitkilerin su depolamaları, iğne şeklinde olan yapraklara ve gelişmiş kök yapısına sahip olmaları bu duruma örnek verilebilir. Su. Canlı yaşamının devamlılığı için suya gereksinim vardır. Bir bölgedeki suyun miktarı o bölgedeki bitki örtüsünü ve canlıların yayılışlarını etkiler. Üç tarafı denizlerle çevrili ülkemiz sulak alan çeşitliliği bakımından dünyanın zengin ülkelerinden biridir. Sulak alanlardan olan akarsular ve göllerdeki yaşam üzerinde ışıkla birlikte sıcaklık da etkilidir. Bitkiler ve hayvanlar yaşadıkları çevredeki su miktarına bağlı olarak çeşitli adaptasyonlar geliştirir. Kurak bölgede yaşayan bitkiler su kaybına daha dayanıklıdır, geniş ve derinlere inen kök sistemine sahiptir. Bu bitkiler yaprak yüzeyinde su kaybını azaltan kalın bir mumsu tabaka bulundurur. Bol yağışlı ve nemli bölgede yaşayan bitkiler ise geniş ve parçalı yapraklara sahiptir. Yaprak yüzeyinde ince bir mumsu tabaka bulunur. Bu bitkilerin kök sistemleri toprağın yüzeyindedir. Çölde yaşayan develer hörgüçlerinde yağ depolayarak enerji ve su ihtiyaçlarını karşılar.
Toprak ve mineraller. Toprak, bazı hayvan ve mikroorganizmalar için yaşam alanıdır. Toprak, bitkilerin kökleriyle tutundukları su ve mineral ihtiyaçlarını karşıladıkları yaşam ortamıdır. Bu nedenle toprağın içerdiği mineral miktarı, hava ve su tutma kapasitesi gibi özellikler bitki türlerinin dağılımını etkiler. Toprakta bulunan organik maddeler, mikroorganizmalar, ölü bitki ve hayvanlarla canlı atıklarından oluşur. Organik atıklar parçalanınca humus meydana gelir. Böylece toprağın verimi artar. Ülkemiz toprak çeşitliliği yönünden çok zengindir. Toprak çeşitliliğinin fazla olması biyolojik çeşitliliği artırır. Ülkemizde Hasan Dağı, lav akıntısı, Nevşehir volkan tüfleri, Nemrut Krater Gölü gibi farklı toprak yapısına sahip yerler bulunur. P H. Enzimlerin çalışabildikleri uygun P H değerleri vardır. Canlıların enzim aktiviteleri belli bir P H aralığında gerçekleşir. Dolayısıyla canlıların bulundukları ortamın P H değeri yaşamsal faaliyetlerin sürmesi açısından önemlidir. Denizlerin P H'ı ortalama yedi buçuk ila sekiz virgül dörttür. Büyük alanları kapladığından genellikle pek değişmez. Ancak tatlı su ve toprak P H'ı çevre koşullarının etkisiyle değişebilir. Kimyasal atıklar, tarım ilaçları, çöpler, kanalizasyon atıkları, asit yağmurları P H değerinin bozulmasına yol açan sebeplerdir. Ortamın P H'ı canlıların metabolik faaliyetlerini etkiler. P H toprak ve suda yaşayan canlılarla bu canlıların beslenme şekillerini de etkiler. Canlı bileşenler, biyotik bileşenler. Bir ekosistemde birbirlerini doğrudan ya da dolaylı olarak etkileyen organizmaların tamamına canlı bileşenler adı verilir. Ekosistemlerde bulunan ve birbiriyle doğrudan ya da dolaylı etkileşim içinde olan canlılar, üreticiler, tüketiciler ve ayrıştırıcılar olmak üzere üç grupta incelenir. Ekosistemin devamlılığı bu canlılar arasındaki ilişkinin devamlılığına bağlıdır. Üreticilerin çoğunu fotosentez yapan canlılar, yani fotoototroflar oluşturur. Üretici canlılar ekosistemdeki biyotik bileşenlerin önemli bir kısmını oluşturmaktadır. Klorofil taşıyan yeşil bitkiler, öglena, alg gibi protistler ve siyanobakteriler fotosentezle ihtiyaç duydukları organik besin sentezini gerçekleştirir. Kemoototrof adı verilen bazı bakteri ve arkelerin birçoğu, inorganik maddeleri oksitleyerek ürettikleri kimyasal enerjiyle A T P sentezler ve bu A T P moleküllerini karbondioksitten organik madde sentezinde kullanırlar. Karbon kaynağı olarak sadece karbondioksitin formlarını kullanan canlılar ototroflar olarak adlandırılır.
Organik besin ihtiyacını diğer canlıları tüketerek sağlayan canlı türleri tüketiciler grubuna girer. Tüketici canlılar ihtiyaç duydukları organik besinleri kendileri üretemez. Bazı canlılar fotosentez yaparak organik madde sentezi gerçekleştirmenin yanı sıra dışarıdan organik madde alır. Bu canlı türleri hem üretici hem tüketici canlılar olarak adlandırılır. Ayrıştırıcılar yani saprotrof, çürükçül canlılar, ölü bitki ve hayvan atıklarını besin olarak tüketenlerdir. Bitki ve hayvan atıklarını inorganik bileşenlere ayırarak madde döngülerinin devamını sağlayan ayrıştırıcılar da tüketici canlılardır.